Bu videoda fizikte ölçme neden önemlidir? Ölçme hataları nelerdir? Ölçümdeki hatalar, belirsizlikler nasıl giderilebilir? Konusu üzerine duracağız. Her ne kadar Aristo ölçme veya deneyden ziyade gözlemin daha önemli olduğu fikrine sahip olsa da günümüzde böyle bir fikri kabul etmemiz doğru olmaz. Yıldızların yerlerinden bize uzaklıklarından tutun atom altı parçacıkların kütle, yük ve hareketine ait birçok özelliklerini ölçümle açıklayabilirsiniz. Günümüzde popüler bir konu olan nanoteknoloji uygulamalar nano seviyesinde ölçümlere dayanmaktadır. Ayrıca uydu yer arasında iletişim yapan sistemlerin, GPS gibi, kullanılmasıyla, uydu ve dünyanın hareketine rağmen, yerde bulunan bir merkezin, hareketlinin, milimetrik hareketlerinin tespiti mümkün olabilmektedir. Bu tür örnekler çoğaltılabilir. Kısacası ölçüm olmadan fizik de olmaz diyebiliriz. Ölçmede hatalar deyimi sıklıkla birçok kitapta kullanılmaktadır. Aslında hata yerine belirsizlik teriminin kullanılması daha uygun olabilir. Hata terimi sanki bir yanlışlık yapılmış hissi uyandırmaktadır. Veya hata yerine yanlış yapmak ya da yanılgıymış gibi düşünüldüğü zaman hata yapılmış olunur. Aslında çoğu kitaplarda bu konuda hata diye bahsedilen şey ölçümdeki belirsizliktir. Hata veya belirsizlik aslında ölçülen değer ile doğru gerçek ölçüm arasındaki farktır. Genel olarak deneysel ölçümlerde iki temel hatadan belirsizlikten bahsedilebilir. Ölçmede hata belirsizliği genel olarak iki ana alt kısma ayırabiliriz. Bunlar, sistematik hata ve rastlantısal hatadır. Sistematik hata. Bir ölçüm yaparken kullandığımız araçların doğru ve tam ölçtüğünü farz ederiz. Ancak ölçüm yapan araçlar her zaman doğru ölçüm yapmayabilir, kalibrasyon hatası, kabullenmeler vb gibi nedenler olabilir. Bu durumda ölçmeden kaynaklanan bu hata belirsizlikler sistematik hata olarak adlandırılır. Bu hata belirsizlik bütün ölçümleri etkiler. Aracın sıfır noktasının yanlış yerleştirme veya kalibrasyon hataları bu tip hataların ana kaynaklarındandır. Sistematik hata doğruluk derecesini azaltır. Doğru okuma ve ayarlama sistematik hatayı azaltır. Rastlantısal hata. Rastlantısal, random hatalar ise daha çok insan hatası şeklinde isimlendirilir. Ölçüm yaparken kişiler kendi kabiliyet, bilgi ve veya becerileri ölçüsünde o ölçümü gerçekleştirdiği için aynı ölçüm farklı kişi veya hatta aynı kişinin farklı zamanlarda farklı değerler bulmasına sebep olabilir. Daha çok insan hatası şeklinde isimlendirilir. Gözlemcinin gözünden kaynaklanan hata, süreç boyunca sıcaklık, basınç gibi değerlerin değişimi ve yanlış teknikler bu tip hatalara sebep olur.
Rastlantısal hata tutarlılık derecesini azaltır ve ölçüm değerlerinin tekrarlanması ve ortalama değerin alınması rastlantısal hatayı azaltır. Ölçümlerle ilgili diğer bir nokta da doğruluk ve tutarlılık derecesidir. İyi bir ölçüm doğru olduğu kadar tutarlı da olmalıdır. Bu durumu verilen hedeflere fırlatılan dartın bıraktığı çizimlere göre açıklamaya çalışalım. Verilen hedefe yapılan dart atışlarının yorumu soldan sağa doğru şu şekildedir. En solda, yüksek doğruluk, düşük tutarlılık vardır çünkü siyah noktalar merkez etrafında dağılmıştır. Soldan ikinci şekilde ise, hem yüksek doğruluk ve hem de yüksek tutarlılık vardır çünkü bütün noktalar hedefi vurmuştur. Soldan üçüncü şekilde ise, düşük doğruluk ve tutarlılık vardır, çünkü vurulan noktalar merkezden uzakta ve dağınıktır. En sağdaki şekilde ise, noktalar merkezden uzakta belli bölgede toplandığından düşük doğruluk ama yüksek tutarlılık vardır denebilir. Alttaki çizimlerin solunda ise, noktalar merkezde değil birbirine yakın ama başka hedefe yönelmiştir. Bu da sistematik hatayı gösterir. Tutarlı ama doğru bir sonuç elde edilmemiştir. Alt sağdaki çizimde ise, noktalar merkezden her seferinde rastlantısal olarak dağılım göstermektedir. Bu da rastlantısal hatayı gösterir. Sonuçta ne tutarlılık ne de doğruluk vardır. Ölçümlerle ilgili başka bir durum ise duyarlılıktır. Bir aracın duyarlılığı ölçeceği değerdeki değişimleri ölçme hassasiyet derecesi olarak da bilinir. Araç ne kadar küçük değişimleri ölçebiliyor ise o derece daha duyarlıdır. Böylece aracın ölçüm yaptığı derecelendirme birimi ne kadar küçükse o derece o araç daha duyarlı olur. Her bir aracın hassasiyeti de farklıdır. Peki, ölçümdeki hatalar belirsizlikler nasıl giderilebilir? Ölçmedeki hata veya belirsizliği tamamen gidermek mümkün değildir ama en az seviyeye indirmek için birçok tedbir alınabilir. Mesela, ölçümde kullanılan aracın yüksek derecede hassas olması, kullanıcının kullandığı aracı iyi tanıyıp ona göre davranması, ölçümün tekrar edilmesi ve kontrol edilen dış etmenler şartlar dahilinde ölçüm yapılması ölçülen değerin doğruluk derecesini arttırır. Dolayısıyla daha az hata belirsizlik elde edilebilir. Bir sonraki konuda, standartize edilmiş birim, SI birim sistemi, nedir? Fizikteki temel ve türetilmiş birimler nelerdir? İle ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayınız.